Sağ ol abi. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Vallahi yemek veriyorum. 22 Mayıs değerli arkadaşlar. Allah razı olsun. Sevgili kardeşim Beytullah Özden, rahmetli Foto Babacan, Foto Babacan, rahmetli Foto Babacan, Bilal Akıllı, Bilal Akıllı abimiz, Sebahattin Tamtalat, Nur Tavukçuluk, Nur Tavukçuluk Hüseyin kardeşim, Kozan Tavukçuluk, değerli kardeşim Kozan Tavukçuluk Mustafa ve Dursun Çoban, baba oğul. Allah razı olsun. Balım Pastanesi Ahmet Can Cingöz, Kürşat ve Furkan kardeşler Balım Pastanesi. Allah razı olsun. Kürşat ve Furkan kardeşler. Teşekkürler ediyorum. Değerli can dostlarım. Balım Pastanesi. <coughs> Ayşe kızımız yine Balım Pastanesi. Mehmet Poyraz, Onur Cingöz, Ahmet Can Cingöz. Teşekkürler ediyoruz değerli arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. İyi ki varsınız. Sevgili Cenkcan, Hasan Çetinkaya, Volkan Çetinkaya, sevgili Cenkcan, Hasan Çetinkaya, Volkan Çetinkaya, İlker Kuyumcu, Mehmet Yılmaz, İlker Kuyumcu, Aysın Kuyumcu, Hasan Tosuncuk, Eczacı değerli abim Zekeriya Ünü var. Eczacı abimiz Zekeriya Ünü var. Değerli abimiz. Akasya Kebap'ın değerli işletmecileri Ahmet Volvar, Ahmet Volvar, Keleş Sütçaziye Fatih ve Abdullah Keleş, Keleş Sütçaziye Fatih ve Abdullah Keleş kardeşim. O Ses Çiğ Köfte Emrah Işık, O Ses Çiğ Köfte Emrah Işık. Allah razı olsun değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Veysel Köseler, Mustafa Topacık, Mustafa Topacık, Veysel Köseler, Mustafa Çiçek, Mehmet Kahraman, Mehmet Kahraman mühendis kardeşim, Mustafa Topacık, tekrar tekrar teşekkürler ediyorum. Mustafa Ceylan, Mustafa Çiçek, Allah razı olsun. Sebahattin Tamtalak, efendim Bilal Akıllı, tekrar tekrar teşekkürler ediyorum. O Ses Çiğ Köfte, Emre Aşık, iyi ki varsınız. Eczacı kardeşim Mustafa Aydın, Faruk kardeşim Eczacı, teşekkürler ediyorum. Özay Mayda, sevgili Özay Mayda, Allah razı olsun değerli can dostlarım. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Esen kalın. Beytullah Özden. Beytullah Özden sağ olun, var olun.